Efendim oğlum. Efendim oğlum.
Anne. Anne. Baba.
Efendim oğlum. Temizledin mi? Temizliğin bittiyse bana ver artık. Temizlik bittiyse bana ver. Sen kaldıramıyorsun daha. Sen nasıl temizleyeceksin? İtekle itekle. İtekle. İtekle çek. İtekle çek. Onu ileri at, sonra geriye çek. He. Hı hı. Efendim. Efendim oğlum. He. Temizle. Toprak. Koltukların altını da temizle. Koltukların altını. E koltukların altını da temizle. Temizle. Aferin oğlum, altlarını da temizliyor. Ama oradan temizlenmesi zor olur. Biraz o biraz aşağı yap, sonra çek. Heh, çek şimdi. Çek. Çek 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 çek. Çek, aşağı indir, aşağı indir, çek. Takıldı o oraya. Aşağı indir, çek, gelmez yoksa. Efendim? Temizlendi mi ora? Tamam. Başka yerleri temizle. Başka kirli yer var mı?